Selam arkadaşlar, bugün sizle bunu şimdi başlayak. Tabii ki de kolay bir oyun. Hemen başlayak. Şimdi gün bey. Ay bakın. Yani neyse. Şimdi amacımız saat 6'ya kadar dayanmak. Ondan sonra telefon çalıyor. Telefonu açamıyoruz. Neden, kolumuz mu yok? Neyse. Telefon neydi? Telefon yok. Telefon neydi? He. O yemin ediyorum bak, teknoloji çok gelişmiş. Telefon kendi kendine açılıyor. Neyse. Evet aynen. Evet, aynen kapat. Böyle kapıları açıp kapatabiliyorsun. Sığımız var. Ondan sonra kamera var. Tamamdır. Daha gece 12, 6'ya kadar dayanmamız lazım. Kolay. Ondan sonra burada robotları görüyoruz. Burada tabelada şey yazıyor. Tabelada şey yazıyor. Şey. Ben nereden bileyim? Üzgünüm çalışmaz gibi bir şey yazıyor. Burası niye bozuk? Bozmuşlar devletin malını. Biliyorsunuz arkadaşlar, kamerayı bozmuşlar, devletin malını bozmuşlar adamlar. Siz böyle olmayın. Devletin malını bozmayın. Tuvaletlerde niye kamera var? Saat 1. Saat 1 oldu. Bence sıkıntı yok. Neden cupcake'in yüzü var? Aslında yüzü de yok, gözü var. Bu tavşanı arkadan vurmuşlar gibi değil mi yani? Arkadan bastırmışlar tavşana. Yani öyle benziyor. Saat 2 oldu. Saat 6'ya kadar dayanmamız lazım. Saat 2 güzel. Kolay kolay. Ya bir arada amacımız elektriği tasarruflu harcamak. Adam yani elektriği tasarruflu harcamak sadece amacımız. O zaman niye vantilatör açık? Saat 3 olmuş. 3 saat sonra oyun bitiyor. Yani oyunun birinci gecesi bitiyor. Oyun tamamen bitmiyor yani, neyse. O ben az önce herhalde oyunun 3. gecesi bitiyor dedim. Oyunun birinci gecesi bitiyor. Saat 4 olmuş. Allah bela... Lan bir dakika. Tamam. Tavuk orada. Abicim. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Lan. Lan. Oğlum nereye geliyorsunuz?
Bak orada orada görüyor musunuz? Allah belanı. Yanlışlıkla açtım kapıyı. Bak orada. Lan. Oğlum. Abi kolay dedim. Adamlar. Ya da sen nesin, kapıcı mısın? Git, neden gitmiyorsun? Tamam gitti. Gitti. Saat 5 olmuş en azından. Oradan bana bak. Oğlum bu arada tavşan hiçbir yeri yok. Oğlum tavşan neydi? Oğlum neyse. Bak en azından ayı namuslu. Ayı hareket etmiyor, namuslu. Böyle birinci gün bitebilir mi acaba? Merak ediyorum da birinci gün bitebilir mi? O değil, tavşan neydi? Ama ben direkt tüm kapıları kapatıyorum. Tamam. Ha düşündüm mü basıyor ya. Tamam. Ya yeah! Sonunda. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu videoluktan bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Araba ben. Şimdi ikinci gece. Gene telefon çalıyor. Tabii ki de. Ya çalma çalma, açmayacağım. Açmazsam ne yapabilirsin? Açmayınca da kendiliğinden aç.
Well, if you're hearing this and you made it to day two,
Ya he, aynen aynen. Aman kapat. Ben niye direkt bakıyorum ki ne? Sıkıntı büyük. Daha saat 12'den hareket etmeye başlamışlar. Tamam. Bu arada sıkıntı. Tavşan burada. Tavşan sıkıntı. Tavşan gitmiş. Tavşan burada. Sıkıntı. Bu da aynı yerde duy. Ay zaten namuslu diyeceğim de. O müzik çalıyor. Tamam tavşan. Tavşan neydi? Aa, tavşan neydi? Tamam buradaymış. Şey abi ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bu yerde poğaça var, simit. Hı? <gasps> <laughs> Neyse. Ne oluyor oğlum? Ha valla mutfağa götürüyorlar evden. Gene müzik çalıyor. Büyük ihtimalle abi ne yapıyorsunuz orada? Tamam. Bakayım. Gitmiş ya herhalde. Tamam bak gene mutfakta bir şeyler yapıyor bu. Oğlum o değil. Bak normal bir ses de değil yani. Onun sesi nasıl çıkartıyor acaba? Saat 2 olmuş. Böyle bak bu adam az önce bana bakıyordu. Bak bundan eminim. Bu arada tavuk hiç gelmedi ya. Tamam. Oğlum tavuk neydi? Aa tamam tavuk bu. Şey. Geliyor. Tam tavuk burada. Şey yok tavuk. Direkt de buraya gelmez yani. Ne yapayım? Buraya direkt gelmez yani. Buraya direkt geldiyse yani. Abi buranın arkasında. Yani arkasında değil de yanında işte. Saat 3. Tamam. Sıkıntı yok. <gasps> Sıkıntı var. Hem de çok büyük bir sıkıntı var. Ayak sesleri geliyor. Tavuk. Tavuk yapma. Bak bu zaten kapıcı gibi yarım saat kapıdan gitmiyor. Zaten ayı namuslu. Bak tavuk da hiç saldırmadı. Ya gene mi daha? Ben ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun mutfakta adam mı ki? Yok bu yani kapıdan gitmiyor. Ya bak Feyda, bak neydi ismin? Feydi. Feydi de herhalde. Bak ikide bir bana bakıyorsun. Tamam gitmiş. Tamam. Bak şimdi de bakmıyor. Tamam tavşan bu yok. Bu şey. Neydi? Tavuk. Allah belanı.
Saat 4. 10, şarjım 25. Çok kötü kullan. Ay bunlar neden? Abi siz 3 kişi değil miydiniz ya? Yani dördüncüye ne gerek vardı? Bir de oradan bakıyor. Abi de tabelada üzgünüm çalışmaz yazıyor. Ya çalışmıyorsa bu nasıl hareket ediyor? Oğlum bak Allah belanı. Ya bak sana iyi dedik saldırdın diyek. Tavuk da yok ki. Aa, aman tavuk diyorum. Şey tavşan da yok ki diyecektim ki tamam. Bak en azından tavuk gidiyor. Tavşan diye 2 saat bekliyor öyle gidiyor. Allah belanı vermesin senin. <laughs> Tamam. Lan. Om. Nereye gitti? Aa burada. Allah'ını seversen. Benim kapıdan ta buraya kadar nasıl geldin? Bir de ay, bak. Kosay anlayayım. Ayak sesi bile çıkmadı. Tavuk ne yapıyorsun Allah'ını seversen? Dur bir dakika şarjım 5. Hayır. Tamam bak. Saat 5 ama şarjım da 5. Ya pek iyi değil. O yüzden kameraya bakmayacağım. Sadece tavuğa bakayım geliyor mu gelmiyor mu diye. Şarjım 3 olmuş. Lan nasıl gelmiyor? Şimdi geliyor. Allah belanı vermesin senin. Lan şey ısı elektrik bit bir arada neyse bir arada bir şey diyeceğim. Bunlar robot değil mi? Elektrikle çalışıyordu. Neyse. E abi. Ses ge. Abi yok ben abi ben yokum. Yokum ben. Abi ben yokum. Ben olmamak. Ben eşit. Yeah! Şimdi üçüncü gece sıkıntılı. Tamam. Gene telefon çalıyor. Neyse açmama gerek yok çünkü kendi kendiliğinden açılıyor nasıl alıyorsa. Abi de şu postayı da ayının boynuna dokununca öyle ses geliyor. Neyse. He. Tamam. Dur bir dakika hayır. Tavuk birazcık hırslı gibi.
Tamam. Tavuk mutfakta. Mutfaktan ses geliyor. Birazcık kameralara bakayım. Bu arada az önce mutfaktan ses geliyordu ama. Tavuk geliyor. Tam mutfağa geri gitmiş. Sesler geliyor mutfaktan. Gelmiş. Tavuk gelmiş. Tavuk gitti. Güzel. Kapıyı açtığımı görünce herhalde geri geliyor. Böyle. Tamam. Tavuk nerede? Tavuk gitmiş. Tamam. Tavuk hiçbir yerde yok. Tövbe bismillah, o ses ne? Dur bir dakika. Feyda Ay abi. O ne oldu? Oğlum ne oluyor kamera? Oğlum bak korkuyorum. Oğlum bak ayı yok. Tamam. Tavuk mutfakta, su peydeli eleman hala peydesinde. Tavşan da burada. Ama ayı yok. Hiçbir yerde yok. Saat 4 güzel. Oğlum bak. Evet, peyde eleman gelmeye başlamış. Orada gene gözler var. Tamam. Oğlum ne oluyor? Tavuk gelecek. Tavşan burada. Tamam. Nasıl? Tavuk. He tamam, buraya gelmiş. Oğlum bak o gülüş sesi ne?
Bu arada 25 saat. Ama bak. Sürekli sürekli gülüş geliyor. Zaten müzik geliyor. Ben kapıları kapatayım. Çünkü bildiğim kadarıyla şey ayı böyle gülüyor, gülüyor, tamam mı? Şey ayıyı Allah belanı. Tavşan geliyor. Oğlum hiç hassasım yok ya. Çünkü şey ayı bunlar gibi direkt kapıda gözükmüyor. Ayı daha farklı. Nasıl bilmiyorum. Saat 5. Tamam. Müzik gitti, ben açayım. Tavuk gelecek. Ses. Yeah! Kolaydı kaydas. Neyse. Abi, dördüncü geceden baya bir korkuyorum. Ya he. Ama bu adam aslında bu sefer kapatmayacağım. Oo, çok hızlı geldiler.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four.
Oğlum.
I knew you could do it. Hey, listen. I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here for me.
Oğlum ne yapıyor?
I'm kind of glad that I recorded my message for you when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those
Oğlum bu tak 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 sesi ne?
I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know.
Hı.
Oh no.
Bu arada bir şey diyeceğim. O sesler telefondan geliyormuş. Abi telefondaki adamı yediler az önce. Abi tek kaldım. Telefondaki adamı yediler, beni de yiyecek. Sen de oldukça korkuyorum. Çok hızlı geliyorlar. Bakın tavuk gelecek. Ondan sonra tavşan hiçbir yerde yok. Tavşan harbiden de hiçbir yerde yok. Nerede? Ha tamam. Buradaymış tavşan.
Oğlum çok tedirginim. Telefondaki adamı yediler az önce. O değil. Telefondaki adamı kim yedi yani? Bak. Tavuk zaten burada. Ondan sonra tavşan burada. Ayı burada. Bu işte burada PD'deki eleman. Ya hepsi burada. Yani telefondaki elemanı kim yedi? Bunlar beş kişi mi? Abicim ben şöyle kendimi bir de Allah belanı. Bir bakın. Tavuk burada. Tavşan burada. Neyse en azından ayıyla PD'deki eleman yerinde. Bak hala buradalar. Oğlum yiyin, yiyin gidin artık. Tamam gitmiş. E tavşan tabii ki de gitmemiş. Tamam. Oğlum bak adam hala gitmemiş. Bakayım. Tamam. Oğlum bak adamlar yüzünden daha saat 3. Benim şarjım anca 24. Birincisi şarjımı çok kötü kullanıyorum. İkincisi adamlar kapıma geliyor gitmiyor. Oğlum bak. Gene ne oluyor? Bak adam gene bana bakıyor. O değil. Şarjım 8. Bir saat anca 4. Ne yapayım ben? Oğlum bak gelmiş şarjım 0. E ben ne yapayım şimdi? E ben ne yapayım? Oğlum bak gene gülme sesleri geliyor. Ya gene geldi. Ay bak şimdi. Söyle. Ay bak yapma. Ay bak Allah rızası için. Ay para vereyim. Bak bende para var. Vereyim sana. Hay Allah'ım. İnşallah müzik telifli değildir. Lan ne oluyor? Euzü bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum, Allah'ınızı severseniz. Bak korkuyor. Allah!